Edirne İdadisi'nin daha birinci sınıfındayken mektebin kabadayılarından ve kuvvetli delikanlılarından iri yarı, sivri fesli, yumurta ökçeli, bileği veşimli ve gerdanı gümüş muskalı bir Mustafa Rize vardı. Pehlivanlık da ederdi. Ömer'in kimseyi incitmeyen tatlı şaklabanlıkları vardı. Mustafa Rize bunları anlamamış ve içerlemiş olacak ki Ömer'in o sevimli, beyaz, çopur suratı budur diye bir tokat aşk etti. Ömer mukabele etmek istedi fakat karşısındaki meydan vermedi. Bir tokat daha derken bir tokat daha. Ömer bir müddet düşündü. Üç adım geri çekildi. Herkes kendisine bakıyordu. Aşk olsun Mustafa Rize. Şimdi sen benden kuvvetlisin. Beni dövdün. İleride dost olsak bile ben seni mutlaka döveceğim. Bugünden başlayarak da bunun için çalışacağım. Nasıl olsa seni adam akıllı faiziyle döveceğim cancağızım, dedi. Mustafa da dahil buna hepimiz gülüştük. Ömer o günden başlayarak spora girişti. Fındık, üzüm yiyor, duş ve idman yapıyordu. Bir yıl sonra sporu tatbiki alanlara çevirdi. Hepimiz o vakayı unutmuştuk bile. Mesela bakardı etrafta kabadayı geçinen eli ve ayağı iri kim varsa yanına yanaşır, kemali saffetle "Cancağızım gel seninle dövüşelim" derdi. O gelmezse yeminler eder, ben seni döversem vallahi kimseye söylemem. Sen beni döversen istediğine söyle cancağızım diye teminat verirdi. Edirne Askeri Lisesi'nde bu hal üç yıl devam etti. Sonra hep birlikte Harbiye'ye geçtik. Mustafa Rize ile gayet dosttular. O da arada geçen hadiseyi çoktan unutmuştu. Ömer de artık sandav, gülle, barfix, halter idmanlarına başlamıştı. Yine Harbiye'de bir gün birinci sınıf kuvvetlilerinden sayılan Horoz Mustafa'yı kavgaya davet etti. Horoz Mustafa da kabul etti ve ilk hamlede tavuk gibi yerlere serildi. Mustafa Rize ile dövüşe girmeden önce uzun müddet idmanını tecrübe etmişti. Harbiye Mektebi'nin iç avlusunun ortasında büyük bir havuz vardır. Etrafı da dört köşe demir parmaklıklarla çevrilidir. Bahçe de bu parmaklıklarla bölümlere ayrılmıştır. Her bahçeyi bir sınıf tutar ve bakardı. Demir parmaklıkların uçları ezilmiş yaprak halindeydi. Ömer bilek ve pençe idmanlarını burada yapardı. Bu parmaklıkların ucunu bir bu yana eğer, bir de öteki tarafa kıvırır, kırardı. Kitap ve iskambil kağıtları ile de idman yapardı. elli ikilik bir iskambil destesini veya kalın bir kitabı büker ve yırtardı. Ne yapıyorsun diye sorunca da hokkabazlık yaptığını iddia ederdi. Odun tartan çeki taşını yakalayınca yerden bir karış kaldırır, yedi sekiz adım götürürdü. Hiç unutmam, son idmanını Kazım Köprülü üzerinde yapmıştı. O bizden üstün sınıflardaydı.
Harbiye'yi bitirip Erkan-ı Harp sınıfına geçince birdenbire değişmişti. Hareketlerine bir kabadayılık, bir külhanilik gelmişti. Orada adet olmayan kılıklara girdi. Kırmızı kuşak sardı, bir omuzu aşağıda, bir omuzu yukarıda. Erkan-ı Harp sınıfından bir kimse böyle haller takınsın. Aralarında hiçbir şey yok iken bir gün Ömer bunu yakaladı. Kazım'ın sağ omzu bir yanda, sol omzu bir yanda bir gezişi vardır. Harbiye'de bir dövüş geleneği vardı. Adeta boks maçı gibi. Ömer buna dövüş teklif etti. Aramızda bir şey yok ama seni son derece şiddetle döveceğime kaniyim. Sebebi külhanbeylik, kabadayılık değil. Benim bir idealim vardır, sen bilmezsin. Ayrıca yüksek erkanı harp sınıfında bir külhanbeyi olamaz. Sana bunu anlatmak istiyorum. Seni döversem omuzların düşecek, o zaman erkanı harpliğini anlayacaksın. Kazım Manastır'dan gelmişti. Manastırlı arkadaşları teşvik ettiler. Sana bak, bir de Ömer'e bak, haydi dediler. Kazım kaçtı. Ama kifayet ve tavırlarını da değiştirdi. Edirne'de geçen olayın altıncı senesiydi. Bir gün Ömer Mustafa Rize'nin karşısına dikildi. Mustafa Rize, vaktiyle sen beni haksız yere dövmüştün. Ben de sana söz vermiş, bir gün karşılaşacağız demiştim. Sözümü tuttum. Hatta o kadar tuttum ki sen bana az geleceksin. Güvendiğin iki arkadaşınla gel, karşıma yalnız çıkma Mustafa'cığım. Çok fena yapacağım cancağızım. Deyince üç bin üç yüz yetmiş mevcutlu Harbiye içinde birinci safta gelen Mustafa önce bunu şakaya aldı. Ömer'in tavrından ve ses tonundan işin ciddiyetini anlayınca iki arkadaşıyla kavga yerine geldi. Biri orta halli, öteki kuvvetliydi. Kavga bodrum katında Erkan-ı Harp dershanelerinin altındaki teneffüshanede olmuştu. Ömer çevikti. Üstüne hücum edilince yere yıkılıyor fakat yıkılması ile kalkması ve karşısındakinin kafasını çatlatması bir oluyordu. Ömer yarım saat içinde üçünü de hurdahaş etti. Zabitler haber almışlar. Başta Dahiliye Müdürü Miralay Kalafat İbrahim Bey olduğu halde teneffüshaneye üşüştüler. Ömer'i dahiliye odasına, ötekileri de hastaneye götürdüler. Evet, edilmiş bir yemin var daha çocuk yaşlarda ve aradan geçen altı yıldan sonra e, Ömer Seyfettin idman yapıyor, güçleniyor, birçok kez başkalarıyla tatbikte bulunuyor ve zamanında haksız yere dayak yediği Mustafa Rize'nin karşısına dikiliyor. Ve çok kibar bir şekilde gayet üslubunca cancağızım seni dövüşe davet ediyorum diyor. O altı yıl öncenin öcünü almış oluyor. Bu olayın sonunda ne oluyor? Bu olayın sonunda üç arkadaşı tabi hastaneden geldikten sonra bir güzel e, azar çekiliyor bunlara. E, hepsi hapse atılıyor ve E, haklarında soruşturma başlatılıyor. E, askerlikten tam uzaklaştırılacakları sırada Makedonya'da büyük bir isyan patlak veriyor ve zaten son sınıf oldukları için hepsi o an mezun edilip direkt kıtaya gönderiliyor teğmen rütbesiyle. Bu da böyle bir hikayemizdi. Ömer Seyfettin'le alakalı anıları anlatmaya devam edeceğim. Tabii başka anılar da anlatacağım. Evet, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.